Lan siz usta olacaksınız da ben göreceğim lan. Emrullah nerede?
Bilmiyorum abi.
Emrullah nerede gördün mü?
Bilmiyorum abi.
İnsan olun lan. Yediğiniz ekmeği hak edin lan.
Tatlısına ha kardeş.
Patron geldi.
Ne yapıyorsunuz burada?
Çalışıyoruz abi.
İkiniz izinlisiniz. Sen sabaha kadar buradasın.
Bir tanem emey, güzelim emey. Yerden ayrılmışam baram elini. Hadi barızı alın yaz yare böyle. Güzelim emey, bir tanem emey. Yerden ayrılmışam baram elini. Hadi.